Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçen sene Kazakistan'da yaşanmış korkunç bir olay hakkında konuşmak istiyorum. Bu olay sosyal medyada da çok viral oldu ve çok fazla bu olayla ilgili caps'ler falan yapıldı. Ama daha sonuca ulaşılmamış bir olay. O yüzden eğer sizin de bu konuda bir bilginiz varsa ya da benim eksik kaldığım yerler varsa onları yorum kısmında yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, bugün Saltanat Nukenova'dan bahsedeceğiz. Saltanat 15 Mayıs 1992 tarihinde Pavlodar, Kazakistan'da dünyaya geldi. Sevgi dolu, mutlu bir ailenin biricik kızıydı. Etrafı kendisini seven ve her zaman yanında olan insanlarla doluydu. Ailesi üzerine titriyordu. Kendisinin Atabek adında bir de erkek kardeşi vardı. Erkek kardeşinin söylediklerine göre ablası her zaman hayat dolu bir insan olmuştu. Her zaman insanlara yardım etmeye çalışan ve herkesin yanında olmak için çabalayan bir insandı. Yine kardeşinin söylediklerine göre ailesi onları o kadar destekliyordu ki Kazakistan gibi ataerkil ve geleneklerine bağlı bir toplumda bile kız erkek ayrımı yapmadan ikisini de aynı şartlarda ve eşit olarak yetiştirmeye çabalamışlardı. İkisine de aynı olanakları sunmaya çalışmışlardı. Saltanat Nukenova'nın 2022 senesine kadar çok güzel ve sorunsuz bir hayatı vardı. Ama 2022 senesinde sosyal medyada tanışmış olduğu bir adam onun hayatını kökünden değiştirdi. Aslında ilk olarak karşı taraf Saltanat'ı çok beğenmişti ve onun hobilerinden, ilgi alanlarından yola çıkarak genç kadına böyle gizli gizli yaklaşmaya çalışmıştı. Hatta ilk başlarda gerçek mesleğini bile söylememişti. Gerçek mesleğini astrolog olarak söylemişti ki bu şekilde Saltanat'la daha fazla muhabbet edebileceğini düşünmüştü ki öyle olmuştu zaten. Günün büyük bir bölümünde konuşuyorlardı ve Saltanat'ı onun hayatının en büyük aşkı olduğuna yavaş yavaş inandırmaya başlamıştı. Saltanat 2022 senesinde 30 yaşındaydı. Kundik Bisimbayev adında bir adamla tanışmasıyla tüm hayatının kökünden değişeceğinin farkında bile değildi. Çift her ne kadar ilk bakışta birbirinden çok farklı görünse de ilişkileri büyük bir tutkuyla başlamıştı.
Bu adam genç kadın istediği kriterlerle donatılmış gibiydi. Kundik 1980 yılında Kızılorda şehrinde dünyaya geldi. Saltanattan 12 yaş büyüktü. Her zaman akademik anlamda başarılı olmuş bir adamdı. Tabii ki üzerinde bunun getirisi olan yüksek bir ego da vardı ve çevresindeki insanları küçük görmek gibi bir huya da sahipti. Çok zeki bir insandı. Sadece 19 yaşındayken ekonomi diploması alabilmişti. 1999 yılında Kazakistan Almaty'deki Narsus Üniversitesi'nden, ardından 2001 yılında Dulati Üniversitesi'nden mezun oldu. Aynı yıl Boşalak Bursu'nun bir parçası olarak Washington DC'deki George Washington Üniversitesi'nden işletme alanında yüksek lisans derecesi almayı da başarmıştı. Hatta kendisi Nur Otan adlı bir siyasi partide siyasi hayatına başlamış ve 2016 senesinde de Kazakistan Milli Ekonomi Bakanı olarak görev yapmıştı. Ancak tabii ki her hızlı yükselişin hızlı bir düşüşü vardır. 10 Ocak 2017'de Ulusal Yolsuzlukla Mücadele Bürosu tarafından genç adam bir grup insandan komplo yoluyla özellikle büyük çapta rüşvet aldığı iddiasıyla mahkum edildi ve 12 Ocak'ta tutuklandı. 14 Mart 2018'de Astana Bölgeler Arası Ceza Davaları İhtisas Mahkemesi onu Kazakistan Cumhuriyeti Ceza Kanunu uyarınca suçlu buldu. Sonuç olarak azami güvenlikli ceza sistemine sahip bir kurumda cezasını çekmek üzere 10 yıllık bir hapis cezasına çarptırıldı ve sonraki süreçte de bir daha tekrardan bir devlet bünyesinde herhangi bir göreve gelmesinin de önü kapatılmış oldu. Ayrıca yolsuzluk yaparak elde ettiği iddia edilen birçok mülküne de ya el konuldu ya da inceleme amaçlı tedbir getirildi. Kumbi Şubat 2019'da kabul edilen af için Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'e başvurdu ve hapis cezası 10 yıldan 4 yıla indirildi ve en sonunda 11 Ekim 2019'da hapishaneden erken tahliye edilerek özgürlüğüne tamamen kavuşmuş oldu. Yolları Saltanat ile kesiştiğinde kendisinin başından iki tane evlilik geçmişti. İlk eşinden bir, ikinci evliliğinden de Ronia, Karim ve Mansur isimlerini verdikleri 3 tane çocuğu dünyaya gelmişti. Ama her iki evliliği de ne yazık ki aile içi şiddetten ötürü bitmişti. Eski eşlerin iddialarına göre Kumbi o kadar garip ve baskıcı bir adamdı ki evlendikten çok kısa bir süre sonrasında eşlerinin kendi aileleriyle bile görüşmelerine izin vermemeye başlamıştı. Hatta telefon yoluyla bile bir şekilde onların başka insanlarla iletişime geçmelerini istemiyordu ve resmen onların hayatının merkezinde olmak istiyordu. Kadınları kendine ait bir eşya olarak görüyordu ve onların yaşayabilecekleri tek alanı da ev olarak Görmelerini istiyordu. Saltanat ve Kundi Ağustos 2022'de, yani tanıştıklarının ilk başlarında her şey oldukça yolunda gidiyordu. Hediyeler, büyük jestler ve daha birçok güzel şey yaşıyorlardı. Yani kızın gözünü boyamak için her şeyi yapıyordu. Yıllarca doğru insanı beklemiş bir kadın için büyülü bir an yaşanmaktaydı. Saltanat'ın çevresindeki birçok insanın söylediğine göre genç kadın sonunda doğru insanı bulduğunu düşünüyordu ve sık sık sevdiği adamı sosyal medyada paylaşıyordu ve herkese ondan bahsetmeye başlamıştı. Zaten yaklaşık 2 ay içerisinde de sürpriz bir şekilde evlenmeye karar verdiler. Ancak bu durum onların dışındaki kimseyi çok da memnun etmedi gibi görünüyordu. Özellikle Saltanat'ın ailesi bu evliliğe tamamen karşıydı. Ve evlilikten Saltanat'ı vazgeçirmek için çok uğraştılar. Özellikle de Saltanat'ın erkek kardeşi bu durumdan hiç memnun değildi. Çünkü bunun çok ani verilmiş bir karar olduğunu düşünüyordu. Ayrıca ikisinin birbirini yeterince tanımadığını düşünüyordu ki bu da zaten bir gerçek. Yani henüz 2 aydır birliktelerdi ve bu 2 ay sadece Saltanat'ın gözünü boyamak için yapılan jestlerle, hediyelerle geçmişti. Yani birbirlerini tanımak için aslında hiç hiç zamanları olmamıştı. Yani Saltanat Kumbi'yi kesinlikle sıfır tanımıştı. Saltanat'ın gözü o kadar boyanmıştı ki Kumbi tarafından, onun farklı bir kişiliği olabileceğini, gördüğü adamdan farklı biri çıkabileceğini asla düşünmüyordu. 2 ayın sonunda bu adamın oyunlarına geldi ve ne yazık ki Kumbi ile hayatını birleştirmek gibi bir hata yaptı. Karşısındaki bu adam kendisini gerçekten çok iyi pazarlamayı bilen ve göz boyamak için de tüm numaralarını kullanmaktan çekinmeyen biriydi. Evlendikten çok kısa bir süre sonra Kumbi'nin davranışlarında hızlı bir şekilde değişiklik yaşanmaya başladı. Yani gerçek yüzünü göstermeye başladı kısa bir süre içinde hemen. Her şeye bağıran ve çabuk sinirlenen biri haline gelmişti. Ayrıca Saltanat'ın evden çıkmasına izin vermiyordu. Daha doğrusu tek başına çıkmasına izin vermiyordu. Eğer çıkarsa birlikte çıkabilirlerdi sadece. Ayrıca evlerine misafir gelmesini istemiyordu. Bu kişiler Saltanat'ın arkadaşları, aile üyeleri fark etmiyordu. Hiçbiriyle görüşmesini istemiyordu. Kumbi çok kısa bir süre sonra Saltanat'ın başka insanlarla ve aile üyeleriyle ve arkadaşlarıyla görüşmesini tamamen kısıtladı. Ve Saltanat gizlice ailesiyle görüşmeye çalıştığında da bağırıp çağırmaya, onu hırpalamaya, şiddet uygulamaya başladı ve onu darp etmeye başladı. Ancak Saltanat bu evliliği devam ettirmeye ve bir şeyleri yoluna sokmak için ilk başlarda uğraştı.
Ama karşısında asla düzelmeyecek umutsuz bir vaka vardı ve bunu da zaten sonra kendisi de fark etti. Daha önceki iki karısından da aynı sebeple boşanmış bir insandı. Bu yüzden Saltanat da en sonunda ailesinde desteğiyle bu adamdan boşanmaya karar verdi. Ama şöyle bir sorun vardı. Kumbi çok nüfuslu ve siyasi gücü çok yüksek bir insandı. Saltanat'a şiddeti en ağır şekilde uygulamaya başlamıştı. Daha önce yargılanmış ve ceza almış olsa da şiddet uygulamasına hiçbir şey engel değildi. Kumbi daha öncesinde başkan yardımcılığı da yapmıştı. Bu yüzden böyle bir adamdan Kazakistan gibi geleneksel ve ataerkil bir toplumda boşanmak asla kolay olmayacaktı Saltanat için. Bu dönem Saltanat için delil toplamakla geçti. Elinden geldiğince kocasıyla arasını iyi tutmaya çalışıyordu. Onu sinirlendirmemeye çalışıyordu. Ama Kumbi kendisini darp ettiğinde, ona fiziksel bir zarar verdiğinde Saltanat yüzündeki ve vücudundaki morlukları ve darp izlerini telefonla çekip aile üyelerinden birine, ki bu çoğunlukla erkek kardeşi oluyordu. Çünkü en fazla ona güveniyordu ve annesiyle babasını çok fazla da üzmek istemiyordu. O yüzden erkek kardeşine bu görüntüleri atıyordu. Delil niteliğinde bunları biriktirmesini söylüyordu. Saltanat ilk başlarda ailesini üzmemek için şiddetin hani detayına kadar ailesinden gizlemişti aslında ama daha sonra hiçbir şey ailesinden gizlemedi ve onlarla her şeyi paylaştı. Ve ailesine Kundi'den kesinlikle boşanmak istediğini de onlarla sık sık konuşmaya başladı. Onlar da zaten sonuna kadar onu destekliyorlardı ve bir an önce boşanmasını istiyorlardı. Çift son olarak 9 Kasım 2023'te Astana'daki bir restorana gittiler. Fakat daha restoranın kapısından girerken tartışmaya başladılar. Bir sorun oldu yani orada artık ne sorunu yaşadıklarını bilemiyoruz. Ve daha kapıdan girerken güvenlik kayıtlarına yansıdığına göre Kumbi karısını hırpalamaya ve kolundan tutarak çekiştirmeye başlamıştı. Hatta bir noktada onu duvara doğru itip yüzüne ve kafasına doğru vurmaya başlamıştı. Aslında bunun romantik bir yemek olması gerekiyordu ama çok geçmeden kendi aralarındaki bu küçük atışma büyük bir tartışmaya dönüştü ve Kumbi karısı Saltanat'ı restoranın VIP odalarından birine götürdü. Yani yemeklerini bu VIP odada devam etmeleri gerekiyordu. Ancak bu VIP odaya girdikten sonra işin rengi de hızla değişmeye başlamıştı. Çünkü Kumbi oturduğu yerden kalktı ve karısına vurmaya başladı. Zaten ilk birkaç vuruş sonrası Saltanat yere düşmüş ve her ne kadar karşı koymaya çalışsa da çaresiz ve hareketsiz kalmıştı. Bu arada Saltanat ince, uzun, Güçsüz gibi görünen bir kızdı. Defalarca kez sert yumruklarla genç kadının yüzüne ve vücuduna yumruklar indirmeye devam ediyordu. Bu noktada Saltanat kendi hayatının tehlikede olduğunu o kadar farkındaydı ki son bir can hamlesiyle kendini VIP odasına tuvaletine atmayı başardı. Ama bu ne yazık ki onu korumaya yetmedi. Çünkü Kundi'nin gözü tamamen dönmüş bir haldeydi ve karısının saklandığı tuvaletin kapısını kırarak tuvalete girmeyi başardı ve onu bir kez daha darp etmeye başladı. Aslına bakarsanız Saltanat bir ara kendisini VIP odasının dış kapısına atmıştı. Onu o sırada çalışanlar, garsonlar, müşteriler, herkes gördü ama hiç kimse kıza yardım etmedi. Gerçekten çok kötü ama hiçbir şekilde kimse yardım etmeye çalışmadı, kimse ses çıkarmadı. İşte bu yüzden Kundi karısını bir kez daha herkesin gözü önünde saçından tutup sürükleyerek VIP odaya tekrar götürdü. Hatta bir ara üzeri çıplak bir şekilde VIP odadan çıktı ve insanların bulunduğu bar kısmına gitti. Oradan içki aldı ve tekrar VIP odaya geri döndü. O sırada hiç kimse bu adama ne yapıyorsun demedi, Saltanat'a nasılsın demedi. Yani inanılır gibi değil gerçekten. Kundi en sonunda yorgun düştü ve karısının tamamen hareketsiz kalan vücudunu bıraktı. Ama Saltanat öyle fena bir haldeydi ki Kundi bile onu o halde görmek istemediği için üstünü tamamen bir şalla kapattı. Ve oturdu masaya ve kalan yemeğini yemeye başladı ve yemeğini bitirdi. Ve yine iddialara göre restoran çalışanlarına acil servisi araması yasaklandı. Teknik arıza bahanesiyle güvenlik görüntülerinin silinmesi talimatı verildi. Kundi siyasal açıdan güçlü ve nüfus sahibi biri olarak anında her şeyi kontrol altına almaya başlamıştı bile. Daha sonrasında olay yerine iki kişiyi çağırdı. Bunlardan bir tanesi Kundi'nin kuzeni, diğeri ise erkek kardeşiydi. İkili olay yerine geldiklerinde Saltanat'ı görmüşlerdi. Onun üzerinde bir şal örtülüydü ve her ne kadar genç kadından hırıltılı sesler geldiğini iddia etseler de onun uyuduğunu düşünmüşler ve ona dokunmamışlardı. Yani bu tabii ki büyük ihtimalle kendilerini aklamak için uydurdukları bir şey, hırıltı geldi. Çünkü aslında orada Saltanat zaten ölmüştü. Ayrıca Kundi'nin üzerindeki kan izlerini, ellerindeki yaraları vurmaktan, çünkü o kadar şiddetli vuruyordu ki elleri hep yara olmuştu. Ve ayrıca Saltanat'ın halini görmelerine rağmen hiçbir şey sormamışlardı ve uyuduğunu düşünmüşler.
Onun o esnada yaralarını ve yüzünü de görüyorlar bu arada. Bir ara şalı kaldırıp da bakmışlar hatta ve görmüşler kızın halini. Bu yüzden de Kundi kendilerinden ne isterse yapmaya başlamışlardı. Ama Saltanat ise aldığı tüm bu darbeler sonucunda geçirdiği kafa travması nedeniyle dediğim gibi zaten orada hayatını kaybetmişti. Yani oradan hırıltılı sesler geldi. Doğru bir bilgi olması aslında imkansız. Ama onun işte kendilerini kurtarmak için aslında öldürmedi gibisine uğraşıyorlar. Omurgasına ve kaburgalarında çatlaklar, gözlerinde ağır bir hasar ve çenesiyle kafasında kırıklar tespit ediliyor. Ve tüm bunlar Saltanat'ın erkek kardeşinin iddialarına göre genç kadın hayatını kaybettikten 24 saat sonra ortaya çıkıyor. Çünkü Saltanat'ın cesedi 24 saat sonra bulunuyor. Polis olayın gerçekleştiği mekana bile saatler sonra geliyor. Aynı günün akşamı 20.30 civarında geliyor. O zaman çağrılıyor polis ve zaten çağrıldıklarında da delillerin büyük bir kısmı yok edilmişti. Bu yüzden Gastro Center restoran kompleksinin müdürü de suçu bildirmeme, kişiyi tehlikede bırakma şüphesiyle kendisi de şu anda tutuklu durumda. Ayrıca yine iddialara göre Kumbi o mekandan ayrıldıktan sonra karısının cep telefonunu yanına alarak önce bir spor salonuna gidiyor. Çünkü Saltanat'ın bir spor salonu üyeliği var. Yani büyük ihtimalle karısını telefonunu farklı konumlarda hareket ettirerek hala hayattaymış gibi göstermeye çalışıyor. Hani hayatına devam ediyor diye göstermeye çalışıyor. Ancak Saltanat'ın vücudunun bulunmasıyla birlikte saldırgan koca olay sonrası Saltanat'ın aile üyelerinin baskısıyla tutuklanıyor. Çünkü hem Saltanat'ın aile üyelerinin hem de yakın çevresinin söylediğine göre genç kadına böylesine büyük bir zarar verecek tek kişi kocası Kumdi. Çünkü Saltanat o kadar iyi bir insan ki ona bu zararı verebilecek dünyada başka bir insan kesinlikle yok. Gerçekten çok dışa dönük ve çok iyi niyetli bir insanmış. Saltanat'ın kocası tutuklandıktan sonra bile uzun bir süre karısına şiddet uyguladığını hep inkar ediyor. Ona el kaldırmadım diyor. Hatta tüm bu olan bitenlerle ilgisi olmadığını iddia ediyor. Ancak sonrasında 4 Nisan 2023'te olayla alakalı 4. duruşmada mahkemeye sunulan ve olay günü silindiği iddia edilen bazı güvenlik kayıtları ortaya çıktı ve olay gününe ait bu kayıtlar tüm iddiaları doğrulayacak nitelikteydi. Yani bu görüntülerden sonra gerçekten bu görüntüler çok önemliydi. Kumbi artık hiçbir şeye itiraz edemezdi. Çünkü her şey zaten görüntülerde mevcuttu.
Videoda eski Ulusal Ekonomik Bakanı Kundik Bisimbayev 8 Kasım 2023 sabahı saat 7:17 sularında restoranın ikinci katına çıktıktan hemen sonra karısı Saltanat'ın kafa bölgesine birkaç darbe indirmeye başlamıştı ve genç adamın avukatları ise burada karı koca arasında küçük bir sürtüşme olduğunu, aslında Kundi'nin niyetinin karısının çenesini okşamak olduğunu ya da hafif itmek olduğunu iddia ediyorlar. Ama zaten güvenlik kayıtlarına göründüğü üzere genç adamın tavrı ve karısına vermek istediği zarar gayet net bir şekilde zaten görünebiliyor. Ise bu duruşma esnasında karısının yürürken düştüğünü, bu yüzden kendisinin sinirlenip tepki gösterdiğini, Saltanat'ın kendisine peş peşe tekme ve yumruk atmaya başlamasıyla beraber aralarında bir arbede çıktığını ve bu yüzden de genç kadının vücudundaki yaraların bundan kaynaklandığını iddia ediyor. Savcı çıkarımlarına göre ise olay şu şekilde gerçekleşmişti. Çiftin restoranda içki içtiğini ve tartışma sırasında Saltanat'ın kocasını ilişkiden bıktığını ve onu terk etmeye karar verdiğini söylemişti. Bunu zaten son zamanlarda erkek kardeşiyle olan mesajlaşmalarında da sık sık dile getiriyordu. Yüzündeki ve vücudundaki yara ve darp izlerini çekerek yeterli delilleri toplamaya çalışıyordu ve o günde büyük ihtimalle artık canına tak etmişti ve belki de toplum içerisinde kamuya açık bir alanda kendini daha güvenli olduğunu düşünerek, yani bana bu kadar kalabalıkta insanların içinde şiddet uygulamaz diye düşünerek bu boşanma isteğini kocasına söyleme gereği hissetti. Ama tabii ki hiçbir şey Saltanat'ın umduğu gibi olmadı ve toplum içerisinde bulunmaları Kumbi'yi hiçbir şekilde engellemedi. Savcı o anları tam olarak şu şekilde anlatıyordu. Ona yine vurdu, Saltanat tekrardan yere düştü. Sonra ikinci kez saçından tutarak kaldırdı ve onu bir numaralı tezgaha sürükledi. Ayrıca sabah saat 08:08 sularında Kumbi tezgahtan çıplak, üstü çıplak olarak çıktı. Bardan alkol aldı ve tekrardan geri döndü. Sabah 9:07 sularında ise Kumbi bir kez daha kıyafetsiz olarak, üstü çıplak olarak tekrardan ortak alana çıktı. Yani kalabalık insanların olduğu alana çıktı ve bir dakika içinde tekrardan VIP odasına geri döndü. Saat 9:58'de ise Kumbi'nin çağırmasıyla birlikte erkek kardeşi Barzona ve kuzeni restorana geliyor. Böylelikle olay yerini temizleme ve arkalarında bıraktıkları delilleri de karartmaya başlıyorlar ki polis geldiğinde zaten delillerin büyük bir kısmı yok edilmişti. Önce VIP odanın temizlenmesi emri verildi. Daha sonrasında ise teknik bir arıza sebebiyle olduğu iddia edilerek o güne ait olan birçok güvenlik kaydı silindi.
Kumbi üzerindeki gücü, otoriteyi sonuna kadar kullanarak kendisine sadece 2 ay içerisinde sonuna kadar güvenmiş, hatta hayatını birleştirmiş genç bir kadının 31 yaşındaki Saltanat Nukenova'nın hayatına halka açık bir restoranın VIP odasında böyle acımasız bir şekilde son vermişti. Saltanat bulunduğunda o kadar kötü bir haldeydi ki erkek kardeşi onun gözlerinden bir tanesinin tamamen dışarıya aktığını iddia ediyordu. Saltanat'ın üzerindeki incelemeler bittikten sonra vücudu hiçbir şekilde ailesine gösterilmedi. Annesi özellikle mutlaka görmek istiyorum dedi, görmek istedi. Ancak babası bunu engelledi. Onu son haliyle, en son gördüğümüz o güler yüzlü, mutlu haliyle hatırlayalım dedi. Bu haliyle hatırlamak istemeyiz dedi. Ve o yüzden kızlarına son kez kefene sarılı, bedenine sarılıp öptüler. Belki de onun hayattaki en büyük destekçisi olan kardeşi onun en kötü halini gören tek insan oldu. Çünkü o onun o halini gördü. Ve şunu eklemek istiyorum. Kumbi hala da kesin bir ceza almış değil. Sadece 15 yıllık bir hapis cezasıyla yargılanıyor ve diğer almış olduğu cezalardan yırttığı gibi bir kez daha nüfusunu ve arkasındaki insanları kullanarak serbest bırakılmasından aile ve Saltanat'ın yakınları çok korkuyorlar. Çünkü ailenin iddialarına göre mahkemedeki savcıların büyük bir kısmı jüriyi satın almış durumda ve mahkemede tamamen adaletsiz bir şekilde işlemekte. Günümüzde böylesine korkunç bir olayın topluma bu kadar açık bir alanda yaşanmış olması aslında saldırganların ne kadar büyük bir cesaret sahibi olduğunu da bize gösteriyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. İnşallah ilahi adalet yerini bulur ve Kumbi hak ettiği cezayı alır diye umuyorum. Bu konuda sizin de ekstra bildikleriniz varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.